Oba mezara. Şöyle bir. Topla topla topla. Let's go. Şu iki. Gel sen de üç.
Peki. Tüh be. Lan. Aa. Kime sıkıyorsun sen? Arkamda mı? Arkamda. Arkadan dolaşma kardeş. Şunu alalım, şöyle koyalım ya.
Huf. Çok temiz. Biraz şöyle bot gibi hareket edelim. Bir tane daha temiz. Bir şarjör üstüne boşalttık ama. Kaç olduk? yedi. İyi. Kaç kaldı? yirmi dört. Hadi bakalım. Ama hiç kimse yok ki, olmaz böyle. Heh, gördüm. Gitti. Kardeş bekleyenim var, gel. Of. Ne oluyor lan? Ben şöyle kaçayım da. E havada vururum. Bir tane daha gitti. on bir kill. Bence fena değil.
Yapıştır yapıştır. Aslanım benim. on iki. <clears throat> Peki. Bana mı ateş ettin? Öbür tarafa selam söyle. Öyle mi? Sıkar lan bu. Sıkarım sana. Okey. on beş. Güzel. Kaldı üç. Lan son adamı da ölmeyiz değil mi inşallah? Aha gördüm. Çıksana geri.
Oo. Bir tanesi burada önümde bir yerdeydi. Heh. Tüh. Hadi son adam. Gelsin galibiyet be. Neredeydi? Bur- burada bir yerdeydi değil mi? Aa, yerini şaşırdım. Heh. Şurada. Çıkacaksın. Çıkacaksın. Mecbursun çıkacaksın. Ve ben de seni öldüreceğim ve oyunu kazanacağım. İşte böyle. on sekiz kill. Müthiş skor. Keyifli seyirler.